Ya kardeşim, çiftçiyi bu kadar mağdur edip ezen bir sistem, bunu bankaya mahkum eden sistem, bu devlet, bu hükümet kalkıp benim çiftçime faizsiz kredi niye veremiyor? Şimdi bankanın elinde bu para var. Devletin elinde bu para yok mu? Çiftçiye banka gidiyor, çiftçi üretmek için bir milyon lira örnek veriyorum bugün kredi alıyor. Devletten bu parayı alamıyor mu? Yani bu bankalar, Türkiye'deki sekiz on tane banka benim devletimden daha mı güçlü? Eğer bunlar bu işi daha iyi beceriyor, bu iktisatı daha iyi yapıyorlarsa abi bu ülkeyi bu bankalar yönetsin ya. Öyle değil mi? Her faaliyetinden kar eden firmalar bunlar, o zaman devleti yönetsinler. Benim bankayla bir zorum yok. Benim zorum hükümetle. Şimdi çıkmışlar faiz haram, faizde nas var. Çok inançlılar, inançlarını her zerreleriyle yaşıyorlar. Allah kabul etsin. Tabi parantez içinde zekatlarını açıklamayı hala bekliyoruz. Zekatlarını önce bir açıklasınlar. Ne kadar inançlılar, ne kadar dinin gerekliliklerini yerine getiriyorlar bir görelim. Bunun yanında sana bir şey diyen yok babacığım. Sen çık şu vatandaşa faizsiz kredi ver. Madem faiz haram, bu vatandaşa faizsiz verebilirsin bu krediyi. Çık devlet olarak ver.